Merhaba arkadaşlar. Celal Hocam, pasınızı aldım, kabul ediyorum. Ben de sizlere Cahit Sıtkı Tarancı'nın Gün Eksilmesin Penceremden isimli şiirini seslendireceğim. Ne doğan güne hükmüm geçer, ne halden anlayan bulunur. Ah, aklımdan ölümüm geçer. Sonra bu kuş, bu bahçe, bu nur ve gönül tanrısına der ki, pervam yok verdiğin elemden. Her mihnet kabulüm, yeter ki gün eksilmesin penceremden. Sevgili arkadaşım Nimet Yıldırım'a pasımı veriyorum.